Evet, ilk olarak bu kez Onur Bey'le başlayalım. Onur Bey, mümkünse bize lütfen sandığınızı açabilir misiniz? Bakalım piyasalarda doğru zamanda doğru adım atmayı bilen siz ne yapmışsınız diyorum. Aman Allah'ım, kriptoda bu nasıl güzel bir tablodur böyle. Ne kadar? on altı bin dokuz yüz bir T L'lik bir karımız var. E, dört tane coin seçimimiz var ve dört yüz beş dolar kırk centlikte bunu dönüştürmüşsünüz kâra. Şimdi neyi neye göre seçtik? Bir kere Bitcoin'i almışız, cebimize koymuşuz. Oysa ki bugün düşüşteydi bir de Bitcoin.
Evet, ters basanı.
Şimdi neye göre ne yaptık? Neden bunları tercih ettik?
Açıkçası, eee, biraz da şansım yaver gitti diyelim. Fakat bu Bitcoin'deki, eee, ters hareketi bekliyordum. Eee, bu da beni yanıltmadı. Eee, sonuçtan çok memnunum. Eee, bu sonuca ulaşacağımı çok düşünmemiştim.
Evet.
Güzel bir başlangıç oldu benim için.
Evet. Süper. Ya yok, güzel bir başlangıç gerçekten de. Ee, yani genelde kriptolarda bir de ters köşe olan yarışmacılarım da e, mevcuttu. O yüzden e, en azından artı bir e, değer burada görünüyor. Bütün seçilen coinler size bir kar getirmiş. Zararda değilsiniz.
Evet.
Bu da güzel bir başlangıç yapıyor. Vallahi Onur Bey sıkı girdi yarışmaya. Bilmem farkında mısınız sevgili rakipler?
Estağfurullah.
Vallahi çok güzel sepet yapmış, dörde bölmüş.
Yani o yüzden <laughs> Onur Bey'le güzel kapışma olacak gibi görünüyor.
Onur Bey, tebrik ederim.
Peki o halde Anıl Bey, hadi sizi alalım yavaştan.
Keyfim kaçtı. Çok ciddi söylüyorum yani.
Evet. Şimdi Anıl Bey'in de, evet Anıl Bey biraz daha düşükte kalmış. Ee, yaklaşık olarak e, aslında bir saniye hemen büyütüyorum ekranımı. üç bin altı yüz altmış altı T L'lik karımız seksen yedi dolar otuz dokuz sent olarak size yansımış. Bu biraz düşük ama neye göre seçtik bunları?
Ben hiç bu konuyla ilgili yorum yapmayacağım. Onur Bey'in foyası çıktı ortaya. Öyle acemiyim, bilmiyordum bu işleri, işte ilk defa çıkıyorum, bu işleri yapıyorum. Onu da gördük. Maşallah dört yüz kaç dolar yapmıştı kar?
dört yüz dokuz yedi dolar galiba.
Ey maşallah.
Evet, evet.
Diğer işlemleri de gördük. Onlar da gayet
Yani e, aslında sizde de güzel başarı ama işte keşke biraz daha Onur Bey gibi iyi yakalayabilseymişiz biz o rakamları.
Yani işte.
<laughs> Çünkü dört yüz beş dolarlık.
Şans şan şanslıydım biraz, evet. <chuckles>
Benim de şansım buymuş.
Evet, evet.
Ne diyeyim, yapacak bir şey yok <laughs> artık yani.
Ben gene Anıl Bey'in sesini niye duymuyorum?
Allah Allah!
Onur Bey'i duyuyorum, Anıl Bey'i duyamıyorum. Şimdi gene kesildi Anıl Beyciğimin sesi.
Sizler duyabiliyor musunuz?
Ben duyuyorum Anıl Bey.
Ben de duyuyorum. Anıl Bey'i çok rahat duyuyorum.
Abi ben, bana gelmiyor.
Ben de herkes
Çok enteresan. Sizi çok net duyuyorum. Ben Anıl Bey'i duymuyorum. Anıl Bey'le benim arama sistem teknik giriyor.
Nasıl ahım tuttuysa artık sesim bile gitmiyor.
İnanamıyorum Anıl Beyciğim ya. Neyse. Tamam.
Yarınki yayına Anıl Bey Hollanda'dan katılsın.
Kıskandı, kıskandı. Anıl Bey sizi kıskandığı için ses de gelmiyor.
Gelsin gelsin. Bence öyle dediği için zaten duyamıyorum sesini. <laughs> Anıl Bey sizi ben buraya alayım. <laughs> Hatta Murat Bey de şu an konuşuyor. Murat Bey'i de duymakta <laughs> zorlanıyorum. Eyvahlar olsun diyeceğim.
Eyvah eyvah.
O! Çok fena.
Peki hemen şimdi o zaman e, o, yavaş yavaş Murat Bey'in e, bir de işlemlerine geçelim. Murat Bey siz açarsınız ama niye gözünüzü kapatıyorsunuz? Eyvah, ne söyleyeceksiniz acaba bana?
Anıl Bey, Anıl Bey'in nazarından korunmam lazım.
Abo!
Bu nedir bu?
<laughs> Onur Bey özür dilerim.
İnanamıyorum. Bu nedir bu?
Öz çok özür dilerim.
Ne kadar ne kadar?
Evet, evet.
kırk beş bin eyvah eyvah yedi yüz on dört T L ve bu size tam bin seksen dokuz dolar kazandırmış. Çok iyi. Çok iyi bir işlem trafiği.
Çok iyi. Şöyle, e, hocam şanslıyım.
Vallahi tebrik ediyorum ben. Ee, evet. Siz neye göre seçtiniz?
Yani bir, evet, onu, onu söyleyeceğim.
Hemen alayım.
Şimdi ben bir şey yaparım, hep sepet yaparım. Hani bir taneye asla full para bağlamam. Ee, biraz ders çalıştım. Takip ettiğim coinlerin içinden niye göre hani bu kadar çıkacağını bilmiyordum tabii. Hani bu çıkış benim için sürpriz. Hani kar getireceğini tahmin ediyordum ama hani A T H yaptı. İnanılmaz güzel bir şans. E, keşke tüm parayı gömseymişim. <chuckles> Ee, bir sepet yaptık ama gene diğerlerinde de hani ana şey, yani sol herkeste var.
<laughs>
Ee, ben işte B T C yerine X R P, şey Ethereum kullandım. X R P bunlar ana coinler zaten. Ee, diğeri de biraz ders çalışarak, e, tespit ettiğim bir coin'di. Ee, tamamen yükseklik.
Yani e, gerçekten evet. Vallahi ben gerçekten güzel bir başarı tablosu. Haftaya da sıkı başlangıçlı e, bir hedef görüyorum. E, Murat Bey'in dönüşümü muhteşem bir yüzyıl şeklinde <laughs> sahneye girişli oldu.
Ben ayıp
O zaman e, yani bu tabloya da aslında çok bir şey söyleyemem. E, dilerseniz hemen birinciyi açıklayalım. Zaten ortada ama her şey. Hadi gelsin kripto sandığımızın birincisi efendim. Evet sevgili seyircilerimiz, günün kripto sandığı birincisi Murat Bey oluyor. Gördüğünüz gibi son olarak da kendisini açtığımız için tebrik ediyorum sizi tekrardan Murat Beyciğim.
Teşekkür ederim.
Ee, kazancınız kırk beş bin yedi yüz on dört T L yirmi beş kuruş ve siz bunu bin dolar seksen dokuz, e, bin seksen dokuz dolar yetmiş üç sent olarak hanenize eklemiş bulunmaktasınız. E, ana sermayenize eklendi. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, yani Onur Bey on altı bin liralık bir kar yaptı ama sıfır, e, kazancı bir yere ekleyemedi maalesef ki.
Teşekkürler.
O kadar da iyi bir aslında kazancı mevcutken. E, ama bu da böyleymiş. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. E, çünkü sandıktan sadece bir birinci çıkıyor ve o birincinin de dediğim gibi e, sadece onun karı ana sermayeye aktarılıyor. Dolayısıyla burada da sandık birincimiz haftanın ilk başında Murat Bey oldu. Tecrübeli olarak sahneye girdi ve dedi ki ben buradayım arkadaşlar.
Evet. <chuckles>
Şuraya izimi koyuyorum, yerleştiriyorum. Peki o zaman şimdi sizlere hızlıca yatırım dünyasının en şaşırtıcı haberine doğru e, ilerleyerek yönlendirmek istiyorum. Niye derseniz, bakın yirmi yedi Ekim iki bin yirmi ikide bir Bitcoin'e yaklaşık dört yüz bin T L ödeseydiniz bugün karınız ne olacakmış merak ediyor musunuz?
Etmez miyim?
Hadi gelsin.
Gelsin.
Bakalım ne olacakmış.